Hostile U A V in the area.
Oh. Çok iyi ya. <laughs>
Your squad made it to the safe zone. You're losing ground.
Abi ya, işaretleyemedim adamı. Oh. Lan damage yedi. Nasıl ağzına girmedi o?
Yan çatı.
Aa! Biraz da aptallığı değil mi?
E yani.
Ay ya sen kimsin ya?
Evet arkadaşlar, selamlar tekrardan. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün izleyeceğiniz videoda Verdansk'ın geldiği ve yeni metanın bütün silahlarının oynandığı iki video izleyeceksiniz. Yeni metada şu an C R elli altı, H D R, Kilo yüz kırk bir ve K S V mevcut. C R elli altının loadout'u bu şekilde arkadaşlar. Ben bunu sniper support olarak kullanıyorum. Eğer sniper support yerine normal A R şeklinde kullanmak istiyorsanız yine aynı optiği kullanabilirsiniz. Buradan yine compensator seçmeniz gerekiyor. Barrel kısmı Reinforced Barrel yapıyorsunuz. Vertical Foregrip ve Extended Mag iki yapıyorsunuz. Commando Grip'i çıkartıyorsunuz. Yani aslında Commando Grip'in yerine Barrel takıyorsunuz. Reinforced Barrel. Ranger Foregrip'in yerine de Vertical Foregrip takıp normal bir A R uzak mesafe silahı olarak kullanabilirsiniz. Ben H D R ile birlikte oynadığım için bu haliyle oynadım. Diğer oynanış videosu yakın zamanda da gelir kanala. H D R'ın loadout'u bu şekilde arkadaşlar. Birebir aynısını kullanmanızı öneriyorum. Monolithic Suppressor açık değilse eğer Battle Pass'e geliyorsunuz. Battle Pass'te yedinci sayfadan bunu açabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bunu soran arkadaşlar oldu. Buradan açabiliyorsunuz arkadaşlar. H D R'ın loadout'u da dediğim gibi tekrardan göstermiş olayım. Monolithic Suppressor, Green Twist Barrel, Fast Mag bir. Ben bunu e, hızlı reload atsın diye kullanıyorum. Siz de kullanabilirsiniz. Quick Draw Grip kullanabilirsiniz. A D S arttırıyor. Ve son olarak da Fire Mode'dan yüz sekiz milim Overpressed kullanmanız gerekiyor. Bu haliyle de H D R'ı kullanabilirsiniz. Bir diğer loadout'a gelecek olursak Kilo'nun da uzak mesafede kullanmış olduğu loadout bu şekilde arkadaşlar. V S üç X yine Monolithic Suppressor dediğim gibi Battle Pass'ten açılıyor. Reinforced Barrel, bu hem damage range hem bullet velocity verdiği için bunu kullanıyorum. Siz de bunu kullanın. Vertical Foregrip sekmeyi azaltıyor. Extended Mag iki. Burada bunu kullanıyorum. Kilonun belli bir mesafeden sonra damage range'i azalıyor arkadaşlar. Örnek veriyorum, elli metreden sonrasında aktif bir şekilde damage atamıyorsunuz yakın mesafe attığınız gibi. Bunu bilerek kullanın lütfen. Aksi takdirde üzülebilirsiniz. Özellikle sniperlara karşı sıkıyorsanız problem yaşatabilir bu size. Güncel S M G olarak da K S V kullanıyorum. K S V'nin loadout'u Compensated Long Barrel, Ranger Foregrip, Extended Mag iki ve Commando Grip olarak geçiyor. Güncel olarak da ben bunu kullanıyorum arkadaşlar, S M G olarak. Ama gel gelelim en çok şu ana kadar kullanmış olduğum loadout bu ikisi. C C R elli altı M X ve H D R inanılmaz güzel bir kombinasyon oluyor. Yakın, uzak her yerde çok güzel killer alabiliyorsunuz. Zaten videolarda da göreceksiniz. İki tane video paylaşmış olacağım sizlerle. Bir tanesi kiloyla H D R, bir tanesi C R elli altı M X H D R videosu. İkisinde de ikinci olduk maalesef ki. üç dört gündür aralıksız oyun oynuyoruz. Bugün yaklaşık dokuz saat oyun oynadık ama bir türlü win alamadık. İkisinde de ucundan döndük. Dedim ki paylaşmış olayım. Her iki loadout'da nasıl olsa çıkartmış olduk. Eğer oynamamı istediğiniz bir silah varsa ya da aklınıza takılan bir şey varsa bunun alttaki yorumlar kısmına yazın. Mutlaka cevaplarım arkadaşlar. Evet, Verdansk geldi. Tamamıyla eski haliyle geldi. Hatta şöyle bir kombinasyon var ki birazdan ekranda da sizinle paylaşırım. Ee, bir oylama yapmışlar. Win mi lose mu diye. Ama oyuncuların yüzde seksen beş civarında bir rakamı, yanlış hatırlamıyorsam tabii ki, e, win olarak, yani güncellemeyi beğenmiş olarak kayda geçmiş. Bu demek oluyor ki oyun bu haliyle kalacak en azından bir süre. İnşallah kallere getirmek gibi ya da işte pasife göndermek gibi böyle saçma hareketler yapmazlar ki bunu keyifli bir şekilde oynayabiliriz. Oyunu beğenmeyen kişiler de oldu, beğenen kişiler de oldu dediğim gibi. Çoğunluk beğenmiş vaziyette. Evet, movement, silah kombinasyonları, hareketleri, metanın değişmesi falan oyunu bir tık yavaşlatmış gibi duruyor. Ama yakın bir zamanda bu da düzelecektir diye tahmin ediyorum. En azından şöyle bir şey var arkadaşlar. Bir değişikliğe gidildi. Nasıl ki Warzone birden ikiye geçtiğimiz zaman alışmamız biraz zaman aldıysa bunda da yine aynı şekilde biraz zaman alacaktır. Oyuna şans tanıyın derim. Bence hemen küsüp bırakmayın. Çünkü keyifli oluyor oynaması. Yani biz üç dört gündür oynuyoruz. İlk gün Verdansk'ın hevesiyle bol bol oynadık. İkinci gün sinirlendik. Üçüncü gün kanser olduk. Bugün biraz daha tatlı maçlar çıktı. E, alışıyorsunuz. Alıştıkça da kabulleniyorsunuz. Kabullendikçe de eğlenmeye başlıyorsunuz. En nihayetinde şunu unutmamak lazım ki bu oyunu bu hale getirmelerini biz istedik. Evet, genel hatlarıyla oyun bu şekilde arkadaşlar. Benim fikrim bu. Peki siz Verdansk'ı nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Oyun sizce nasıl veya nasıl iyileştirilebilir? Neler yapılabilir? Bunları yorumlar kısmına belirtirseniz hepsini birlikte konuşmuş oluruz. Eğer videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olup like tuşuna basmayı unutmayın. Benim için ciddi farklar yarattığından emin olabilirsiniz. Ayrıca Twitch platformunda bugün yaklaşık üç üç buçuk saat civarında bir canlı yayın yaptık arkadaşlar. Canlı yayınlardan haberdar olmak için ve birlikte oyun oynama fırsatı yakalayabilmek için Twitch platformuna gelip beni orada da takip edebilirsiniz. Şimdiden desteğini esirgemeyen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Eren yazdı lan.
Yok. Estağfurullah.
Boğazı'ya gittik öldük. Nasıl fikir?
Bence güzel karşı. Yuvası mi?
Aa, on beş k parayı dürüp tövbe estağfurullah.
Nasıl o üstüne adam uçuyor bırak. Sen yine mi turuncu kutu açtın?
Aldı lan.
Kafasına vuruyordum az daha. Armoru gitti.
<laughs> Yazık lan. Yakına atlamak zorunda kaldı. Bounty mi yoksa?
Yok.
Ben şu C R'yi elimde tutayım da.
Çatı kaldırsana.
Kalkmıyor. Kaldıramadım karşı. Aha. Üstte mi biri sıktı? Benim Norve diyor. Adam var.
Var var var.
Oo.
Neresi? Var var.
Bounty'miş.
Primary objective complete. All targets eliminated.
Bir üst bakacak ya altta cam.
Çatı galiba. Oy. Oy Totoş.
Bu benim inerken sık demiştim.
Ha. <laughs> Zaten sıkmasan buraya inmeyecekti adam.
<laughs>
Uçuyor gidiyor, yazıktan gidiyordu ne güzel herif.
Sessiz sedasız. <laughs>
He. Kırmızı kar. Gaz maskem kesin var.
O değil, sal sal sal. Loot'um var zaten. Niye tuttun öyle?
Ne bileyim ben. Şey turuncu kutu görünce
Loot görünce delileniyor
cezbe
Altı aydır top görmedi, delleniyor oğlan.
deleniyor çocuk. Neydi? Aa karşıda.
Bak bir de.
Ha, top görünce deleniyor çocuk. Arok.
Aynen.
Ağzına patlaması da gaz yiyor. Düşen adam herhalde o.
Aha.
Arkadaşını sattı lan.
Adamlar loot'uymuş geri.
TACOM, we're flying on fumes. U A V returning to tank.
Hı. otuz metre öteden mayın patlattım bana vurdu.
Bassana geri.
Bastım onu.
Aha.
Tek mi?
Arabayla net öldün kral sen ya. Önüme gelirsen hele net öldün yani.
Arabada ayrı o ayrı değil mi? <laughs> Yazıkla. İkiler ama değil mi? Bir de şurada. İşaretleyemedim. Armor yok.
Soldan çıkabilir ki. Bir tane adam için U A V basmayacağım.
Gaz attım. Gaz attı o da. Gazlaşıyoruz adamla.
Dikkat et görmesin. Şey, görmesin götürmesin.
Birbirimize karşılıklı gaz atıyoruz adamla. Kapının arkasında mı lan yoksa?
Olabilir.
Yok.
Ben de. Can bitirmen lazım. Helal.
Uy beni de yiyordu Burak. Canıma bak. Nasıl döndü lan bana hemen?
Şuraya takıldı ya.
Adama benziyor. Ben takıldığım yere bak. Allah Allah düz yol ya.
Priority tasking request received. U A V exiting A O.
Gas is moving in. New safe zone located.
Sanki jumping'ini kaldıracak herhalde. Nasıl kucağına düştü ya bomba.
Sen mi attın gazı?
Bak gaza. Ben attım. Smoke'un içine atıyorum bilerek. Adam içinde yatıyorsa çıksın diye. Nasıl kaçtı lan lan?
Bastırdın o bana illa.
U A V'si vardır inş. Ver lan U A V'mizi.
Yok. Soldan bir daha geliyor lan. Oo, sniper'la bakıyor.
Arkamda bakıyor biri.
Mission timeline expired. U A V exiting the A O.
Ya sen beni vuracaksın ya ben seni vuracağım kral.
Bakıyor. Burak yakın durayım mı sana?
Bak. Aa, dur dur.
Get to the safe zone.
Ben yok edeceğim şimdi onu.
You're losing ground. Move it.
Çok, çok zorladın be kral be.
<laughs>
Yani çok zorladın yani.
Aynı yerden mi bakın? Lan.
Üstten arkadaşı bakıyor.
Oo ta yukarıdaymış. Ben de yok. Yukarı arası açık mıymış adamların ya? Ta tepeden sıkıyor Burak.
Alttaki buraya basmış alttaki. Ben onu bir daha düşürdüm. Görmedim ki hala lavuğu.
Kör gözünü sikeyim he mi?
Ta tepeden buradan sıkıyor.
Tamam. Anladım.
Yaklaşan mı? Yaklaştığımızı görüyor ama. Emin harbi diyor. Yakında bir başka biri var.
Bu düşürdüğüm ya.
Aha.
Bitirdim düşürdüğüm.
Lan.
Smoke attı. Bait olabilir, dikkat et.
Ay.
İşaret, işaret, işaret.
Ya abi ya. İşaretleyemedim adamı. Bu başka mı Burak ya?
Yok bu işte.
Kiloyla oynuyor. Sniper'la da sıkıyor.
Tamam. Sniper kilo ikisi de var.
Squad mates in the gulag.
Ben gibi oynuyor.
Uzak.
They'll fight.
Aha. Önden load, load çektiler.
Oh.
Lan demir yedi. Nasıl ağzına girmedi o?
Gas is closing in.
Tam son saniye çocukları kullanmıyor.
Relocating safe zone.
Can Mosantı var arkada.
Ay sniper bakıyor.
Gulag closed until further.
Anlıyorum.
Hostile U A V in the area.
Arkamızda bakıyor Burak.
Tamam tamam. Ya, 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 şu eve gireceğiz hemen.
Armorum da yok. Aa burada mı dolu?
Friendly loadout drops on the way.
Sen kimsin? Cana bak Burak. Onu lootlasak.
İşte ya, ya yapıyoruz bir şeyler de. Şu monstru bulmamız lazım seri.
Evet.
Kuştu ben tahmin ediyorum şurada yatıyor çünkü.
Arkamızdan da.
Ölmeyeceksin ha birader.
twenty-five are still active in the A O.
Gözümün önünden geçti ha. Adam var. Enemin harbi. Yakında adam var Burak.
Gel. Gel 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 gel. Gel.
Mayın kurmuş.
All squad mates are in the safe zone. You've got gas moving in.
Adam çatımız mı yoksa?
Gaz masken yok değil mi?
Yok o. O Allah karşı. Kutu açayım mı?
Yok yok. Yok.
Priority tasking request received.
Ses yapmayayım değil mi?
U A V exiting A O.
Belki maske çıkar diye. Düştü. Bitmedi.
Ten remaining. Keep pushing.
Ama maske. Vallahi var maske.
Adam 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 adam.
Üstümüz mü? Güzel.
Yan çatı.
Aa! Lan bu da başka.
Uh!
Kardeşim ne yaptın lan?
Hiçbir fikrim
Abo.
The safe zone is a long way from your location.
yok.
Move like you mean it.
Neler yaşandı burada hiçbir fikrim yok.
Hala burada Burak.
Your squad is barely up. Get this done on your own.
Yani dibindeyim adamın, alttayım. Ha, tabelanın arasından vurmuş herif beni. Görmüyordum adamı çünkü.
Çok kararsızım ya. Alttan oynamak mı üstten oynamak mı? Üstten oynamak.
Ok var gibi öldüm değil mi?
Dur.
Gas is moving in. New safe zone located.
Ah!
Hadi be.
Ya!
İyi benim üç. Hadi bırak. Arkanda. Ben de öleceğim.
Beni bitirdi, koş.
Ah yediler Burak.
Yok yok, buradan.
O ağzına sıçayım. Buradan bakıyor ya Burak.
You're the last of your
Ya. İyi basmışlar. Shop'tan. Nasıl çekip buldun ya? Gaz geldi karşı. Gazda kaldı adam. Helal lan. Oo loot'a bak. Mis. Ha, adam da var. Herif çektiği gibi sniper tek atmış bana ya.
Eşlerle mi?
H D R değildi ya. Kar sanırım. Sesi farklıydı. Birinin lolisi. Oy arkan sıkıyor herhalde. O nereden sıkıyor ya? O. Helal lan. Salak armorun kırıldı işte, daha ne bakıyorsun?
Başka şansı yoktu.
Ha, alana o tarafa koşmak zorunda değil mi?
Yani ya vuracaktı ya ölecekti. Başka şansı yoktu. Bakmayı tercih etti.
Hostile U A V in the area.
Oh. Çok iyi ya. <laughs>
Geldi. Sniper'la yakalandım.
Oy.
Oy, sniper'la yakalandım valla.
Ama skoplu var mı? Kilo var. Aldım kilosunu. Yakın skop. Ay Burak. Ha tepe sıkıyor Burak. Az geri açılırsan kaldırırım.
Tamam tamam tamam.
Niye basmıyor? Basmıyor. Bak var. Basmıyor vallahi.
Şimdi ne?
Vallahi basmıyor. Basmıyor. Adam geldi.
Geldi adam. Adam geldi.
Basmıyor. Bug'ına şimdi var ya. Burada. Uy. Onu mu yedin?
Evet. Bugün, şey, bugün eriğin içine geçti burada.
Oh. Yatın burada. He mi?
Enemy U A V is online.
Kankini, kankisi nerede ki?
U A V yedik. Arkadaş üstü olabilir.
Arabayla geldi.
Your squad made it to the safe zone. You're losing ground.
Sen birini ben birini mi yedim?
Galiba.
As.
Ya başkası varsa? Orası değil mi?
Aha alsam.
Eyvallah karşı. Adamın Grove'yu alsam mı geri diyeceğim de. Toplu silah yok ya. Almadım. Bakıyor. Nerede? Oh. İkiler. Arkadaşını kaldırıyor.
Alır ama evet.
Ya. Vurmaz ki. Attım ama.
Olmaz, niye yaptın işte?
Kaçıyor. Hala bakıyor.
Gördüm. Önümüzde kayada.
İkiler ikiler. Ah öldüm ben.
It's all down to you now.
İkilermiş ya.
Step up.
Of. Yırtıcı köpekler sizi. Oh.
Setting waypoint.
Ah be. Bakıyor.
Gas is closing in.
Buradaki ne oldu peki? Ha, son grupmuş lan.
Beni yiyenler mi bunlar? Helal lan.
Nocturne requesting score streak.
Aa.
Ya.
Vay
You were one of five
<laughs>
Fatoş ya.
remaining.
Ya bu ne oğlum? on yedi kill varmış.